Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Burak oyun oynuyoruz.
Sizlerle birlikte
Kadir.
ben hırsızım, Merve de polis.
Evet arkadaşlar.
Şimdi videoyu durdurup hazırlanacağız ve tek siz seyredeceksiniz. Ve
Evet arkadaşlar. Ben zaten hazırlandım.
Ne? Ben de hazırlandım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum ve başlayacağız.
Durdurdum.
Tamam arkadaşlar, şimdi olay başlasın. Arkadaşlar hemen kart alıp şey yapalım.
Çekmece yazsana.
Şimdi arkadaşlar şimdi şunu alalım, açalım.
Sana. Diğer taraftaki çekmece. Hayır. Şu yanındaki. Heh, ona.
Bombamızı alalım, patlatalım.
Telefon var mı? Bir tane daha var mı?
Arkadaşlar bomba nerede? Burada. Koyalım.
Kim patlattı?
Lan. Ay, onu kaç kaç kaç.
Kadir. Ben patladım. Gelin buraya, geleceğim şimdi size.
Kaç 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 kaç.
Bir de
Ananı arkaya bindi.
telefonun şarjı orada. Aha gördüm gördüm gördüm. Kimmiş bu? Gel oyun oynayalım. Gel lan buraya.
Duru.
Gel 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 gel. Gel gel.
Gelemezsin.
Hırsız kaçıyor. Yardım edin. Arkadaşlar böyle emek veriyoruz. Ne olur abone.
Evet
Gel buraya. Yakalayacağım seni. Kaçtı. Yakalayamıyorum. Hangi yönden gitti şimdi? Allah'ım arkadaşlar yardım edin. Kaçırdım ya.
arkadaşlar.
Arkadaşlar ses çıkabilir. Gürültülü yerde çekiyoruz. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar. Hemen şurada arkadaşlar. Hemen şuradan şey yapalım. Hemen şuradan kaçalım. Merve nerede bilmiyorum. Ama polis pardon. Şimdi kaçalım.
Merve değil. Ben şimdi sana bir şey yapayım.
Polis. O kim lan? Merve.
Ha. Ay çok korkuyorum. Her an yakalayabilirim. Orada bir kişi mi var?
Gel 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 gel.
Lan orada bir kişi var. Kaçın.
Karı çek. Ma.
Arkadaşlar gelemiyor. Ha ha.
Dur bir, dur bir, dur bir.
Hayır durma. Beni bulamaz.
Allah'ını seversen dur.
Ne oldu? Lan. Ananı geliyor lan.
Ama dönmek yok ya. Tüh, kaybettim.
Ananı.
Arkadaşlar döner. Bu abi de beni almaya çalışıyor.
Arkadaşlar koşun.
Gel buraya. Arkadaşlar yardım edin, görün. Hırsızları yakalayamıyorum ya. Neyse ben bankaya gideyim ya. Yine patlattılar.
Al şunu. Bok yedim. Ay, arkadaşlar gizli yere girdim bankadan. Hiç kimse bulamaz beni burada. Kaçmam lazım. Arkadaşlar orada.
Aha ağzına. Yakaladım.
Hayır.
Gel buraya. Hayır, yakaladım, yakaladım.
Ama beni vurman lazım.
Yakaladım.
Hemen motoru bin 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 bin.
Yakaladım, hayır.
O polis nerede? Lan bozuldu. Gitmiyor.
Gel gel gel.
Vur bana. Aa gitmiyor lan bu. Yetiyor kaç abi. Bozulmadı.
Vurdum.
Oo.
Gel.
Oo.
Şimdi gel benimle. Vallahi vururum. Hiç acımam.
Arkadaş.
Gel buraya. Gel dedim. Gel. Gel. Gel dedim sana.
Tamam.
Gelmek zorundasın bu arada. Gel. Dur arkadaşlar.
Arabayla. Ah.
Arkadaşlar telefon çaldı. O yüzden kusura bakmayın.
Arkadaşlar arabasını çıkarttı, arabaya bin diyor ya.
Gel buraya.
Dur.
Gel buraya.
Geldim.
Ha araba tam. Arabaya bin.
Bindim. Bindim.
Hayır sen sürmüyorsun.
Karakola mı gideceğiz?
Sen sürmüyorsun. Sen bu arada oturduğun yerden çıkamıyorsun. Geç. Arkadaşlar araba sürmem çok kötü. O yüzden kusura bakmayın.
Arkadaşlar bir de götürdü ya. Yine yapamadık. Sıkıştırdı beni.
Gel buraya. Gel.
Alo. İyiyim Arife abla, sen nasılsın?
Gel.
Dur dur. Beni oraya ekleyin bari. Kendimi.
Geç.
<laughs> Yok yok ya.
Kendimi oraya ekledim.
Oturuyordum.
Hayır hayır. Geç.
He, çocuklar da hep telefon.
Hayır.
İyi, birazcık daha iyiyim ya.
Hayır ya.
Sen ne yaptın?
En iyisi yatayım şurada.
Tuvaletini yap.
Sen ne yaptın abla, iyisin? <laughs> Perşembe günü geleyim o zaman sana ben. Hı hı. Daha iyi. Biraz da toparlayayım ya.
Yatıyorum, hadi beni rahatsız etmeyin.
İlaç şeyi, sağlık falan var ya.
İşinize bakın siz.
Ha, Perşembe günü geleceğim.
Hadi işinize bakabilir misiniz?
Geleceğim söz. Hadi hayırlı işler.
Oy şansına çok merak ediyorum.
Sağ ol ablacığım, görüşürüz.
Ben de şu bilgisayardaki işlerimi yapayım bari.
Emre telefon şarjı kalmamış. Şey, Emre.
Ya şarjı var.
Arkadaşlar kaçtım. Kez. Şu an bu hala farkında değil. Bakarsa beni öldürür.
Ya şarjı doluyor hala. Bunu mu?
Arkadaşlar. Yeah. Polis baktı, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar.
Gel buraya. Gel buraya. Tutukladım seni. Geç.
Yo.
Geç.
Yo.
Geç.
Hayır.
Geç.
Hayır.
Geç dedim.
Bak. Ben daha buradayım oğlum.
Ha, ben başka birisiyle karıştırdım. <laughs> Geç geç. Gel buraya. Bu sen misin?
Hayır.
Nerede bu ya?
Polis karakolunun nerede ya? Bir bakacağım polis karakolu. Ay. Arkadaşlar. Ay burada beni bulamaz artık ya. Çok sıkıldım ya.
Of, yine kaçırdım arkadaşlar ya.
En iyisi şu evlere bakayım. Hırsızlık yapayım.
Melike denemiş oynayamamış.
Anne bizim sıra full kandı. Sıra full böyle salaklar oynamış ya, silmemişler.
Arkadaşlar.
O şey, Melike yani acısa bile şey yapmaz.
Oyuncakları topla çabuk.
Bak yanlışlıkla bana da çarptı.
Kesin oynadıysa yanlışlıkla
Kur'an çarpsın oynamadım. Bak yemin ederim oynamadım, bana çarptı.
Herkes merak ediyor oynadı.
Hayır ya, yemin ederim ben oynamadım. Ben salak mıyım? Ama gerçekten küçük yere
Arkadaşlar bulamadım hırsızı. Sesini kız.
Salak burada var ya.
Ay
Hayır, onun şarjı da oluyor. Şarjı
Bir şey diyeceğim. Başka yerde şey yapabilir misiniz? Video çekiyoruz.
Bak video çekiyorlar. Sen benim al
Hira.
Arkadaşlar.
Meşgul ettim. Hira sen o telefonu al, bu telefon abla video çekecek.
Evet, video.
Arkadaşlar ya hala beni bulamadı. En iyisi bakın ya, evler zaten az var.
Al.
Arkadaşlar en iyisi koşa koşa benzinliğin oraya geleyim ya. Cips mips alırım. Kaykayımla gideyim bari.
Arabanın benzini bitti.
Arkadaşlar benzinci nerede ya?
Ben de geleyim mi?
Arkadaşlar ya. Nerede ya?
Evet abi, benzinlik, benzin doldurun. Ne olur benzin doldurun. Polisim bak.
Arkadaşlar bugün ne videosu çekelim?
Ya Emre, biz videodayız. Sen çekemezsin.
Neden?
Şu an.
Neden?
Çünkü videodayız.
Ben de çekeyim.
Şu an yarı yolda gelen.
Arkadaşlar ya. Ha, benzinci orada ben bakayım da. Çok ucuz. 71 TL.
1 dolar neredeyse.
Emre şu an oyunda değiliz şu an.
Aa, cips. Acılı cips aldım. Arkadaşlar.
Size Flamingo'da ev açayım mı?
Yine kim farklı? Emre biz oyuna başladık.
Flamingo'da ama.
Plan yaptık bile.
Tamam, siz bilirsiniz. Biraz şeker toplayacağım ben küçük olarak.
Arkadaşlar hiç öyle düşünmeyin. Kadir bana kopya vermiyor.
Arkadaşlar. Parayı çaldım benzinlikteki. Aha. <coughs> Arkadaşlar kaykayımı alayım hemen. Arkadaşlar parayı biz yapacağım. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, söyle bizde. Sizde ne var? <gasps> Polis değil mi o? Orada polis değil mi lan? Kaçın! Polis orada.
Gel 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 buraya, gel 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 gel.
Koş! Bu kadar mı gidiyorlar? O.
Vurdum vurdum vurdum. Vurdum.
Ah. Vurdum.
<laughs> Arkadaşlar.
Gel la buraya şimdi.
Arkadaşlar
Ben ellerini şey yapayım arkadaşlar.
Aa, canımı acıtıyorsun.
Hani yanlış yani o domuz öldüremiyor.
Kucağıma aldım. Yani kucağıma aldım. Tebrik ettim.
Arkadaşlar. Şimdi beni yakaladığı için zıplayalım. Şimdi
Zıpla. Zıpla.
ana.
Ne demiştim?
Şimdi arkadaşlar.
Neredesin?
Arkandayım. Bak hızlı koşuyorum. Ormanın yarış yapalım mı lan? Başla. Bak çok hızlı gidiyorum değil mi?
Ben görmüyorum. Ve birinci ben oldum.
Salıncakta ben salıncakta sallanıyorum.
Tamam arkadaşlar, ben de oraya geliyorum ve videomuzu sonlandıralım.
Arkadaşlar bunları niye... Heh.
Bu tarz videolar istiyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu niye gitmiyor ya? Heh. Sonunda git. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız kanallarımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Yarın da çekeceğiz.
Merhaba bak.
Yani.
Arkadaşlar şimdi su hot videodu.
Ben zıplıyorum ve gittim. Hadi beni salla.
Arkadaşlar şimdi Uy. Uy.
Salla.
Uy.
Salla.
Salla.
Oh.
Hadi arkadaşlar.
Ve arkadaşlar.
Merve yanıma otur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ve görüşürüz.
Onun şey geldi.
Bay bay.
Bay bay.
Kaçırma çocuk.